Selamünaleyküm arkadaşlar. Romanya Romanya sınır kapısından çıkış, Bulgaristan'a giriş. Pek kalabalık bir değil. bir, iki, üç kapı açık. Herhalde bir on on beş dakika, maksimum yarım saatte çıkacağız Allah'ın izniyle. Utkan Bey, Utkan T V'nin ve Utkan Bey'in vermiş olduğu hizmetlerden biri. Kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Gümrüklerde Utkan T V ile beklemeye son. Allah bütün gurbetçilerimizin yollarını açık eylesin. Allah'a emanet olun.
Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.